Uyanıyorsun ve şimdiye dek hissettiğin en büyük boşlukla karşı karşıyasın. Ne ironik değil mi? Gözlerini açtığında her şeyin anlam kazanacağı fikrini sattılar sana. Ama öyle olmadı. Şimdi her şeyi daha net görüyorsun ve bu daha çok acıtıyor. İnsanlar aynı kalıyor ama sen kalmıyorsun. Uyanmak ışık değil, gölgedir. Bir zamanlar cehaletin örttüğü açık yarayı görmektir. Seçmediğin bir hayatı yaşadığını fark etmektir. İnançlarının, hedeflerinin ve arzularının aslında sana ait olmadığını fark etmektir. Bunlar ebeveynlerinden, öğretmenlerinden, gürültüyle hastalanmış bir toplumdan ödünç alınmış birer senaryoydu. Ve sen harfiyen takip ettin. İyi bir öğrenciydin, itaatkardın. Ve şimdi uyandıktan sonra düşündüğün tek şey kendine ettiğin ihanet. Çünkü kimse sana farkındalığın bir bedeli olduğunu söylemedi. İçine dürüstçe bakmanın huzur getirmediğini, aksine bir savaş başlattığını söylemedi. İçsel bir savaş. Şimdiki halinle olabileceğin halin arasındaki savaş. Jung bunu herkesten daha iyi anlamıştı. Bireyleşme süreci, kendine doğru giden yol kaosla başlar. Ve sen o kaosun tam ortasındasın. Motivasyonsuzluk tembellik değildir. Kayıtsızlık da. Bu parçalanmakta olan bir kimliğin yasını tutmaktır. Seni ayakta tutan, seni tanımlayan her şeyin artık bir anlam ifade etmemesinin acısıdır. Ve en kötüsü de geri dönemezsin. Çünkü bir kez gerçeği gördüğünde artık görmemiş gibi yapamazsın. O baş dönmesini hissettin değil mi? Hiçbir kesinlik olmadan, belirli bir gelecek olmadan havada süzülme hissini. Ve bu esnada etrafındaki herkes aynı eski koreografide dans etmeye devam ediyor. Hiçbir şeyi sorgulamadan, ucuz bir oyunun oyuncuları gibi. Ve sen yalnız hissediyorsun. Ama bu fiziksel bir yalnızlık değil. Bu varoluşsal bir yalnızlık. En derin olanı. Çünkü artık biliyorsun ki çoğu insan uyanmak istemiyor. Uykuda yaşamak daha konforlu çünkü can acıtmıyor. Ama sen artık bunu yapamazsın. Çünkü sen zaten eşiği geçtin ve artık iki dünyanın arasında sıkışıp kaldın. Eski dünya sana artık hizmet etmiyor. Yenisini ise henüz anlamıyorsun. Peki neden bu kadar motivasyonsuz hissettiğini biliyor musun? Çünkü şu anda bir tür araftasın. Çünkü seni eskiden harekete geçiren motivasyon sahteydi. Dışarıdan geliyordu. Alkıştan, başarıdan. Ama şimdi bunların hepsi sana saçma geliyor ve haklısın. Jung kişinin kendisiyle karşılaşmasının kaçınılmaz biçimde bilinç dışının derinliklerine inmesini gerektirdiğini söylemişti. Ve bu güzel bir şey değildir. Bu süreç sert ve korkutucudur. Orada, o uçurumda gölgenle yüzleşirsin. Bastırdığın her şeyle.
Bunca zamandır çevrene uyum sağlamak için sakladığın her şeyle, öfkenle, korkularınla, kıskançlıkla, kabul görmek için inkar ettiğin her şeyle ve şimdi o şeyler hiçbir filtre, hiçbir maske olmadan önünde duruyor ve sen onlarla ne yapacağını bilmiyorsun. Çünkü sana onları bütünleştirmeyi kimse öğretmedi. Sana kaçmayı öğrettiler. Pozitif cümlelerle üzerini örtmeyi, ucuz bir ruhsallıkla süslemeyi. Ama işe yaramıyor. Çünkü ruh kandırılamaz. Ve sen artık kendine yalan söyleyemezsin. Bu yüzden durursun. Ve kendine sorarsın, şimdi ne olacak diye. Problem şu ki, bu aşamadan kimse bahsetmiyor. Herkes uyanışı çiçekli, kelebekli bir yolculuk gibi anlatıyor. Ama öyle değil. Bu serbest bir düşüş gibi, İçerideki her şeyin yandığı bir yangın. Motivasyonsuzluk bir sorun değil, bir işaret. Ruhunun sana sessizce, artık eskisi gibi devam edemezsin dediği bir çığlık. Ama ruhun nasıl devam edeceğini bilmiyor. Henüz değil. Ve en kötüsü de anlatmaya çalışıyorsun ama kimse anlamıyor. Çünkü hala uyuyan insanların etrafındasın. Boş başarıya inananlar, anlık mutluluğa, haz peşinde yaşamaya. Ama sen artık bunların hiçbirine inanmıyorsun. Bu yüzden kendini soyutluyorsun, rol yapıyorsun. Normalmişsin gibi davranıyorsun ama içten içe yıkılıyorsun. Çünkü nasıl anlatacaksın ki artık hiçbir şeyin seni motive etmediğini, çünkü artık bu oyuna inanmadığını anlatamazsın. Çünkü uyuyanlar, uyanmış olanlardan nefret eder, rahatsız olurlar. Çünkü sen onlara kendi tutsaklıklarını hatırlatırsın. Bu yüzden seni sustururlar, sana teşhis koyarlar. Depresyondasın, geçici bir dönem bu, derler. Hiçbir şey anlamazlar. Ama Jung anlardı. O bu boşluğun gerekli olduğunu bilirdi. Çünkü bu çöküş olmadan yeniden inşa olmaz. Yeniden doğmak için önce olduğunu sandığın kişinin ölmesi gerekir. Ve sen şu anda bunu yaşıyorsun. Eski kimliğin yok oluyor. Gölgenle yüzleşiyorsun. Ama aynı zamanda anlamsızlıkla. Çünkü artık biliyorsun ki evrensel bir amaç yok. Seni kurtaracak kimse de. Sadece sen varsın ve bu korkutucu. Çünkü bu sorumluluk demek. Artık kimseyi suçlayamazsın. Eğer hayatın boşsa onu doldurmak senin görevin. Ama kendi özünle, sana başkalarının söylediği şeylerle değil. Motivasyon gelirse sonradan gelecek. Boşluğun düşman değil, verimli olduğunu, henüz işlenmemiş bir toprak gibi yeni olasılıklara alan açtığını kabul ettiğinde. Ama önce orada kalmalısın. Sessizlikte, karanlıkta, kaçmadan. Uyanış kontrollü bir yangındır. Ve şu an yanıyorsun. Ama bu gerekli. Çünkü o alevler yalanları yakıyor, maskeleri, bağımlılıkları, senin olmayan her şeyi. Yaralı değilsin, yeniden doğuyorsun.
Ama yeniden doğuş hiç huzurlu değildir. Şiddetlidir, yalnızdır ve karmaşıktır. İşte bu yüzden Jung dedi ki, dışarıya bakan rüya görür, içeriye bakan uyanır. Ve sen içeriye bakıyorsun, gördüklerinden hoşlanmasan da. Artık motivasyon aramayı bırakıp gerçeği arama zamanı. Çünkü gerçek acıtır ama aynı zamanda özgürleştirir. Ve o özgürlükte, o beklentisiz, senaryosuz alanda gerçek hayat başlar. Düşmene izin vermelisin. Kaçmadan, süslemeden. Sadece düş ve her şeyin çöküşünü izle ve güven. Zamanı geldiğinde yeni bir şey inşa edeceksin. Sana ait bir şey. Daha dürüst ve daha canlı. Ve bu hemen olmayacak. Ne de düz bir çizgide ilerleyecek. Işıkla dolu günler olacak. Gölgelerle kaplı günlerde. Bazı günler güçlü hissedeceksin. Diğer günlerde ise yok olmak isteyeceksin. Bu sürecin bir parçası. Motivasyon geri gelecek ama farklı bir şekilde. Artık bu öne çıkmak için koşulan bir yarış olmayacak. Sessiz bir güç olacak. İçten gelen bir dürtü. Küçük ama gerçek bir kıvılcım. Ve bu yeterli olacak. Çünkü artık ona yaramayacaksın. Anlam arayacaksın. Varoluşu, kendin olmayı. Kimse alkışlamasa da, anlamasa da. İşte bu gerçek uyanıştır. Evreni anlamak değildir, kendini anlamaktır. Egonu aşmak değil, onu entegre etmektir. Dünyadan kaçmak değil, kendini kaybetmeden dünyada var olmayı öğrenmektir. Ve tam da o noktada, kaosun tam ortasında, senin gerçek hikayen başlar. Onu yazmaya istekli misin? Ve şimdiki sen, artık kim olduğunu ya da nereye gittiğini bilmediğin halde yeni bir düşmanla karşı karşıyasın. Belki de en sinsi olanla. Varoluşsal şüphe. Çünkü artık kolay cevaplara sığınamıyorsun. Yüzeysellik seni tatmin etmiyor. Hiçbir duygusal ilaç işe yaramıyor. Çünkü artık görüyorsun. Otomatik yaşamın anlamsızlığını, herkesin cevapları varmış gibi yaptığı ama içten içe boğulduğu gerçeğini. Ve sonra o cazibe gelir, vazgeçme arzusu, gözlerini yeniden kapatma isteği, hiçbir şey görmemiş gibi davranmak, bilinçli farkındalığını uyuşturmak. Bunu düşündün, geri dönmeyi istedin, yalanlara hala inananlara imrendin. Ama yapamıyorsun. Çünkü uyanışın kapatma tuşu yok. Bir kez fark ettiğinde artık görmezden gelemezsin. Bir kez hissettiğinde artık hissizleşemezsin. Ve işte şimdi büyük sorumluluk başlar. Kendini yeniden icat etme görevi. Ama yeni versiyon yaratmak gibi değil. Bu sana ait olmayan her şeyi yıkmakla ilgili. Ve sonra hiç acele etmeden otantik olanın doğmasını beklemekle ilgili. Ama ya o otantik olan hiç ortaya çıkmazsa? Ya geriye sadece boşluk kalırsa? İşte gerçek sınav bu noktada başlar. Bilinmezliğe tahammül etmek. Bilmeden de var olabilmek. Boşluğu içine rastgele şeyler doldurmadan taşımak. Çünkü o boşluğun içinde sadece sen kalırsın. Ödünç alınmış her şeyin silindiği yerde kalan yalnızca sensin. Ve işte o noktada başlar Jung'un bahsettiği psikolojik simya.
Gölgendeki kurşunu bilincinin altınına dönüştürmek. Ama bu zordur. Çünkü bu dönüşüm çoğu insanın yapmaya cesaret edemediği bir şeyi gerektirir. Acılarına bakmak, kaçmadan, yeniden yaşamak için değil, anlayabilmek için. Çünkü seni acıtan şeyden kaçtığın sürece o seni takip etmeye devam eder. Yok saydığın bilinç dışı hayatını senin yerine yönetir. Yaptığın her seçimde, tekrarladığın her ilişkide, kendini sabote ettiğin her durumda bütünleşmemiş parçaların sahnededir. İşte bu yüzden sıkışmış hissediyorsun. Bu yüzden ilerleyemiyorsun. Çünkü zihninin bodrum katında bazı parçaların çığlık atıyor. Ve sen onları duymadıkça, onlara birer isim vermedikçe hayatını sabote etmeye devam edecekler. Çünkü Jung'un dediği gibi kabul etmediğin şey kaderin olur. Ve şimdi daha da rahatsız edici bir gerçeğe geliyoruz. Belki de hiç kabul etmek istemediğin bir şeye. Senin bir parçan acını seviyor. Çünkü onunla özdeşleştin. Çünkü yıllarca seni gerçek hissettiren tek şey oydu. O acı seni sen yapan şey oldu. Ve şimdi iyileşmek istediğini söylüyorsun belki ama derinlerde bir yerde onu bırakmaktan korkuyorsun. Çünkü acıyı bırakırsan kim olacaksın? Acı üzerine inşa ettiğin o kimlik gittiğinde geriye ne kalacak? Bu rahat bir hapishane. Evet, acı veriyor ama tanıdık. Ve tanıdık olan her zaman güvende hissettirir. Bu yüzden bırakmak zor. Çünkü bırakmak, bilinmeyene adım atmaktır. Orada artık mağdur olamazsın. Geçmişini suçlayamazsın. Hiçbir bahanen kalmaz. Ve bu baş döndürücüdür. Çünkü gerçek özgürlük korkutucudur. Artık sadece sen varsın. Kendi hayatının yazarı olarak. Yol haritası olmadan kararlar alman gerekecek. Hatalar yapacaksın. Ama artık kimseyi suçlayamayacaksın. İşte bu, uyanmış insanın yüküdür. Artık sığınacak yer yok. Sadece gerçek var. Ama o gerçeğin içinde bir güzellik de var. Çünkü artık kendini acınla tanımlamadığında her şeyi yeni bir gözle görmeye başlıyorsun. Ve o zaman fark edersin ki, evet hayat belki saçma ama yine de anlamlı olabilir. Çünkü anlam dışarıdan gelmiyor, sen yaratıyorsun. Ve işte en büyük paradoks. Başta bir lanet gibi görünen şey sonunda bir hediyeye dönüşür. O varoluşsal kriz, seni yok eden o fırtına, sana yeniden doğma fırsatı veriyor. Ama bu yeniden doğuş, mükemmel biri olarak değil, bütünleşmiş biri olarak. Ama bunu senin yerine kimse yapamaz. O tünelden senin adına kimse geçemez. Rehberler ya da terapi var. Ama sonunda hepsi tek ve çok kişisel bir karara bağlı. Kaçmaya devam mı edeceksin? Yoksa ateşin içinden yürüyerek geçecek misin?
Çünkü o ateş son değil, başlangıç, otantikliğin bedeli. Ve herkes o bedeli ödemeye hazır değil. Ama ödeyenler yaşar, sadece nefes almaz, gerçekten yaşar. Belki yara izleriyle ama canlı bir şekilde. Her şeyin bir anda anlam kazandığı sihirli bir an yok. Ani bir aydınlanma anı da. Bu bir süreç. Yavaş ve zor ama gerçek. Her adım bir cesaret eylemidir. Her, bugün de pes etmedim dediğin an, içindeki kutsal bir parçayı yeniden inşa ediyorsun. Kendinle olan bağını. Çünkü onu kaybettin. Özünle olan bağı, iç sesinle. O kadar uzun süre kendin olmadan yaşadın ki, kendini içinde taşımanın nasıl bir şey olduğunu unuttun. Ama şimdi yavaş yavaş öğreniyorsun. Sessizlikte, garanti olmadan. Ve bu dışarıdan çok sıradan görünse de gerçek bir kahramanlık. Çünkü herkes dış dünyaya koşarken sen içeri bakmayı seçtin. Ve bu seni yaraladı, yalnız bıraktı. Ama seni dönüştürüyor. O yüzden artık motivasyon arama, bütünlük ara. Kim olduğunu tam olarak bilmiyor olsan bile kendinle uyumlu hissetmeye çalış. Motivasyon geri gelecek. Ama bağırarak değil, fısıldayarak. Bir patlama gibi değil, sakin bir kesinlik gibi. Ve o an geldiğinde, ki geleceğine söz veriyorum, kimsenin seni anlamasına ihtiyacın olmayacak. Kimseye bir şey kanıtlamak istemeyeceksin. Çünkü çok az insanın keşfettiği o şeyi sen fark etmiş olacaksın. Tamamen gerçek benliğinle sadece sen olmak yeterli. İşte uyanışın armağanı budur. Ne sürekli bir mutluluk ne de sonsuz huzur ama gerçeği yaşama imkanı. Kendini kandırmadan kendinle yaşamak. Bu dünyada kendine ihanet etmeden yürümek. Ve işte orada, tüm o fırtınadan sonra sen hala buradasın. Ve bu sessiz bir zaferdir. Çünkü çoğu insan kaçar, çoğu aynaya bakamaz. Acıtmaya başladığında ekranı kapatır. Ama sen kapatmadın. Sonuna kadar geldin. Ve bu ne demek biliyor musun? İçinde bir şey zaten değişti. Belki henüz farkında değilsin ama hissettin. Göğsünün ortasında beliren hafif ürpertiyi, o anlam yüklü sessizliği. Çünkü artık önceden aradığın gibi aramıyorsun. Şimdi başka bir yerden bakıyorsun. Daha derin, daha samimi bir yerden. Motivasyonsuzluk sandığın şey, içsel bir çöküş gibi görünen o halin aslında bir çatlakmış. Ve o çatlağın içinden ışık sızıyor. Ama bu öyle gösterişli, mucizevi bir parıltı değil. Zor hissedilen bir ışık. İnsani, kusurlu ama sana ait, senin ışığın. Ve şimdi geliyor işin en zor kısmı.
Uyanış sana güç vermez, güç ister, sana cevaplar vermez, farkındalık verir, sana kestirme yollar sunmaz. Çünkü asıl yolculuk dışarıya değil, içeriye doğrudur ve bu yolculuğun haritası yoktur. Yol göstereni, son durağı yoktur. Sadece bir yönü vardır, derinlik. Jung der ki, gölgesiyle yüzleşmeyen kişi onu dış dünyaya yansıtır. Ve belki de bu yüzden dünya bu halde. Çünkü çoğu insan kendi yansımasından kaçıp dayanamadığı her şeyi başkalarına yüklüyor. Ama sen artık o oyunu oynayamazsın. Çünkü gördün. Ve şimdi bir seçimin var. Her şeyi inkar edip rutinine geri dönebilirsin. Hiçbir şey olmamış gibi davranabilirsin. Bu uyanış seni sarsmamış gibi. Ya da daha cesur bir şey yapabilirsin. Rahatsızlığın içinde kalıp onunla yürüyebilirsin. Seni dönüştürmesine izin verebilirsin. Çünkü sadece rahatsızlıkta, acının içinde, kimsenin bakmak istemediği yerde gerçek doğar. Mükemmel bir hayata ihtiyacın yok. Dürüst bir yaşama ihtiyacın var. Başkalarının senden beklediklerine göre değil, gerçekten kim olduğuna göre inşa edilmiş bir hayat. Ve o gerçek sen, ne bir kitapta yazıyor, ne de bu videoda açıklanıyor. O sadece kendini yaşamaya cesaret ettiğinde ortaya çıkıyor. Uyanmak bir zirveye varmak değil, tırmanmaya başlamak demek. Bir aydınlanma değil, bir cesaret eylemi. Cesaret kendi yıkıntılarına bakabilmektir. Onlarla yeni ve güzel bir şey inşa edebilmektir. Anlamı dışarıda aramamak, kendi içinde yaratmaktır. Etiketleri, rolleri, beklentileri bırakmak ve nihayetinde sadece olmak. Ve şimdi tüm bunları hissetmişken sana tek bir soru bırakmak istiyorum. Ya artık kaçmayı bırakıp kendini dinlemeye başlasaydın ama gerçekten seni, olduğunu sandığın ya da başkalarının yankısı olan seni değil, yıllardır sessizce bekleyen o seni, görülmeyi, duyulmayı, yaşanmayı bekleyen seni. Eğer buraya kadar geldiysen, bir şey hissettiysen, o zaman artık bu yolun yolcususun. Yorumlara yalnızca şu cümleyi yaz. Kaçmamayı seçiyorum. Bu cümle, görenle hisseden arasındaki farkı ortaya koyacak. Teşekkür ederim. Gözlerini kapatmadan önce, içini açtığın için, kendinden kaçmadığın için, içeriye bakmaya cesaret ettiğin için. Ve şimdi ekranı kapat, gözlerini de ve kendini dinle. Çünkü bazen en büyük başkaldırı kendinle sessizce kalmaktır.